Zor bir soru değil ancak kolay bir soru da değil. Orta, orta üstü sayılabilecek seviyede olan bir soru. Aslında tek bir soru değil. Hem mantık sorusu, sonra burada elde ettiğiniz sonuçlardan çözeceğiniz bir küme sorusu. İki soru iç içe. Öğrencilerin üst üste yoğun, yorucu, çok detay içeren bu kadar soruyu nasıl çözebileceklerini hiç düşünmeden hazırlanmış bir sınav. Bu önermenin sıfır olduğu söylenmiş. Veya'lı bir şeyin sıfır olması için hem burası sıfır hem de burası sıfır olmalı. Bunlar zaten mantık kuralları. Buradan mantık çalışan öğrenci bunları yapacaktır. İseli bir önermenin sıfır olması için bire sıfır olması lazım. Demek ki P bir R üssü sıfır ise R de bir. P bir ise V'li bir şeyin sıfır olması için Q'nun sıfır olması lazım. Demek ki Q da sıfır. Bu da sorunun birinci kısmı. P'yi, Q'yu, R'yi buldunuz. P bir ne demek? B farkı A'nın eleman sayısının bir olduğu doğru demek. R'nin bir olması ne demek? A birleşim B'nin eleman sayısı sekiz demek. Q'nun sıfır olması ne demek? S A büyük eşit S P'nin yanlış. Bu durumda S A küçük S B'nin doğru olması demek. Yani bu yanlışsa bu doğrudur. E şimdi bu bilgilerle ikinci soruya geçiyoruz. Bu da küme sorusu. Artık sorunun bundan sonraki kısmının mantıkla hiçbir alakası yok. B farkı A'nın bir olduğunu biliyoruz. Burası bir. Sonra öğrencinin şunu düşünmesi lazım. Bakın burası bir bile olsa bu durumda buraya ne alırsanız alın A ile B'nin eleman sayısı eşit olacaktır. Çünkü ortak elemanlar ikisinin de elemanı olacak. Halbuki ben B'nin A'dan daha fazla elemana sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Demek ki burada hiç eleman olmayacak. Burası sıfır. A birleşim B de sekiz ise yedi elemanı da buraya koymamız lazım. Buradan artık sonuca gidiyoruz. Soru içinde soru olan yine yorucu bir soru olduğunu düşünüyorum.